Birazcık da tek elli baktı. Hadi bakayım. Bak döndürüşü görüyor musun? Bak. Kardeşim hiçbir yerde göremezsin bunu. Görüyor musun? Adamla bir çarpıştık, sürtüştük. Görüyor musun? Bam. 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 Adamla düello atıyoruz. Evet. Adamları yakalım. <laughs> Adam yakacağım. Yak. Ne oluyor lan, taş atıyor. <laughs> Oğlum sen taş atıyorsan biz de boş dur- durmazdım. Beni buradan aşağı itersen en büyük adi sensin. Hop arkalandım bebeğim. Oh bizim adam suratına geliyor. Pardon. Sen mi geliyorsun bana ha? Oo, hadi Allah'a emanet. Bye bye. Aa ölmedi lan. Eşeğ ol eşek. Eşşoğlu eşek. Sen niye ölmüyorsun lan? Hey man, chill out man bro. Oh. Bye bye, ben oynamıyorum. Seni yakarsam oynarız ama <laughs> anlaştık mı? Oynamıyorum. Oh! Hoppa. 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 Hızlı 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 çevirmece. Kaç. Gel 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 gel. Hop. Lan adam yok. yediye altı oynuyormuş <laughs> pardon. Siz niye yanıyorsunuz ya? Oh, ben de yanıyorum. Hop arkalandın. Allah. Hop arkalandın. Hop arkalandın. Hop benim kılıcım daha hızlı. <laughs> Tek kolun nerede lan senin? Tek kolun nerede lan senin? Tek, tek kol. Sen onu oradan vururken ben de sana bayrağımızı yıkıyor. Eşşoğlu eşeğe bak. Bak, kalkanı yersin kafana. Beni deli etti. Kalkanımı attım. Oğlum çıkın lan aradan. Oh! Bom. Aa bunun kılıcı benimkinden daha mı hızlı lan? Oğlum geri bas. Neyse ben bulaşmıyorum arkadaşlar, iyi günler. Balta atabiliyoruz mu baltayı? Tabii ki en alasını. Oo. Ne yapıyorsun? Niye bana vuruyorsun sen ya? Arkadaşlar bu kılıç savurduğunuz yere dikkat edin. Yoksa böyle insanları öldürebilirsin. <laughs> Adam var ya. O ne yapıyorsun kardeşim? Şerefsiz ya. Hani iki savaştan çıktık. İnsan gaziye böyle mi davranır? Amına koyayım. Olmaz. Gel gel, benim iki silahım var aynı anda. Sen senle baş edebilirim. Senle de baş <laughs> edebilirim. Beyefendiler benim. Heh tamam, fullendik, güzel. Gelin lan şimdi, gelin lan. Allah bu adam beni dodge'lamayı tercih etti. Ignore'ladı bu adam beni. Sen şimdi gel bakayım. Abi adam eğilerek dodge'luyor bizi. Sen de arkadan... Bu kim lan? Diablo dört ne? Ne yapıyorsun sen ya? Allah Allah. Ceza yazın kardeşim bunun. Trafik polisi yok mu burada? Hop. Arada kaynadın beyefendi, kusura bakmayacaksın. Sen uğraşma beni. Ne yapıyorsun sen ya? Adam omuz atıyor bana çekiçte.
Hop sen bir beyefendi. Beyefendi. Ya bir ölür müsünüz? Of tamam öldü. Lan yanıyor bura mahşer yeri. Hop. Oğlum biz ölümüne savaşırız lan. Wolf Team'ciyiz. Biz bozkurtlarız, yenilmeyiz. Hop. Ben hadi ben yenildim ben. Köşede azıcık canım. Aa öldü biri. Asist aldım. Oğlum git başımdan. Gidin gider gidin başımdan. Oğlum git lan. Evet, hop. Alalım seni aradan. İki kişiye karşı duramazsın. Kusura bakma seni kafana vurdum. Çok da umurumda değil gibi gözüküyor. Ee, boss'un oraya bir gidelim bakalım. Böyle sürü halinde. Kaç kişiyiz ama? Çok otuz iki kişi olarak. Oza. Aa bizim adama geçirdik yanlışlıkla. Ne oluyor oğlum? Bunlar bu kadar hızlı. Niye bu kadar hızlı bunlar? Balta yüzünden. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun eşek? Ben bay bay. Hop şaka yaptım. Öldürdüm seni. Görmedim san. Osuruk. Bu ne lan? Sarkıt düşmüş lan. Lan bir tane daha düşmüş. Aa. Pardon <laughs> güldüm bir de adam. Biz, bizden mi çıktı biri? Karşıdan çıktı biri. otuz iki otuz bir. Arkadaşlar sayı üstünlüğündeyiz. Saldırın! Çok kargaşa aldım birini. Birini aldım. Karambolden çektim birini. Birini daha çektik. Birini daha çekiyor gibiyim. Fazla karambolde birileri gider mi? Adam eğilerek dojladı. Ağır yaralandık ama krala geldik tamam. Ordu halinde şu an krala çöküyoruz. Kral. <laughs> Bir tane vurabilir miyim krala? Ordu halinde çöktük. Kral evet. Kral evet. Uzala. Aa! Kafamıza molotof yedik <laughs> abi. Bu da adamlar bulmuşlar molotof. İcat etmiş adamlar. Bom. Bom. Oh oh. Ah. Yılan gibi bak, yılan gibi. Şimdi abi adamın bacağını kestik ya. <laughs> Kafasına vurdular. Sen ne güzel çalıyorsun ya öyle, al sana ödülü.
Shut your mouth!
<laughs> Olmadı sanki o. Allah Allah. Kart sek biraz. Gençler kolay gelsin, ne yapıyorsunuz? Eğleniyoruz mu? Ortam güzelmiş burada. Aa adam şey çalıyor ha. Şey çalıyor. La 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 la, kickback çalıyor aynen. Abi küçük adam niye tekmeli? <laughs> Dur ya beni eziyor. Hadi uza sen de, görmeyeyim seni. Kaynan böylesin. Oğlum ne oluyor lan?
Aradan birini aldık. Hop aşağı yuvarlandık. Ateşin içine düştük ama. Yanıyorum. Şişlen. Kafama vurmasaydın ya, adama vuracağım ayağını. Hop kılıcı mükemmel arada. Oğlum kalkan çekme bana. Ağzına tüküreyim. O. Ya bu ateş ediyor mu ya bu? <laughs> Ba- bakayım. Ediyormuş yani. Adam mancınıkla gelmiş. Çok yavaş kalıyor çekiç. Tamam öldürdük. Yok ya ben seninle oynamayacağım. Ama adam öldü lan ikici. Hiçbir şey olmamış gibi arkasından dönüp gidiyor bir de. What the what the hell man, oh my god. Ben öldüm galiba. F B I F operasyon. Operasyon. İyi günler. Bu ne lan? Adamlar buradan yol bulmuş. Ben de giderim o zaman. Arka arka arkadan arkadan. Sinsi Allah belanı versin seni ya. Sağıma soluma şöyle ortaya gelene bak. Kaçabiliyor muyum? Kaçabiliyor muyum? Big Boy'u getirdim hadi siz siz izlediniz bunu bak. Adam koşamıyor bile bak, görüyor musun? Öküz gibi bir şey. Var ya adamı yer yani, ısırır bu, kafasını tutar, kulağını kopartır. Koskoca adama yaptığın işe bak ya. Boom. Ne oluyor lan, adamın altında şey çıktı. Ya hacı git ya. O, ne yapıyorsun lan? Oynamıyoruz dedik hemen vuruyorsun ya. Of ya. Ya gider misin arkadaşım? Çok ekstrem şeyler deneyeceğim bu adamla. Aa kaybettik lan. Oğlum beni kızdırdınız bak. Abi beni kızdırmıştın en son. Öldüm. <laughs> O da neydi lan? Bu ne lan? Kanuni Sultan Süleyman var lan yanımda.